Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz ay muhtar maaşlarının 4250 lira olacağını açıklamasına rağmen bugüne kadar böyle bir düzenleme yapılmamıştır ve muhtarlarımız maaşlarını bu seviyede almamıştır. Ümit ederim ki en kısa zamanda bir düzenleme yaparak muhtarlarımızın bu mağduriyeti ortadan kaldırılır. Çünkü muhtarlarımız için bugünkü içinde bulunduğumuz şartlar içerisinde ciddi oranda ülkenin ekonomik sıkıntılarıyla beraber onlar da ekonomik sıkıntılar yaşamakta ve bu mağduriyetlerinin bir an önce gidermesi için düzenleme yapılarak muhtarlarımızın hak ettikleri ve verilen sözün yerine getirilmesi bir an önce gerekmektedir. Demokraside ortak akıl önemlidir. Ortak aklın gereği de istişare kültüründen geçer. İstişare edilmiş olan bunun bir an önce giderip bu insanların mağduriyetinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Kaldı ki demokrasinin en önemli kuralıdır ki muhtarlar demokrat bir şekilde seçilmiş, ülkenin en seçkin ve saygın insanlarıdır. Ve kendilerine verilen sözün bir an önce tutup yerine, Cumhurbaşkanı tarafından verilen sözün bir an önce tutup yerine getirilmesi gerekmektedir. Bu bütün muhtarlarımıza saygı, sevgi ve sağlıklar diliyor. Selamlarımı iletiyorum.